Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı haftadan beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu'nda efsane sahneler gelmeye devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım Sandık Kokusu dizisi önümüzdeki sezon devam edecek mi? Reytingleri ne durumda? Tabii ki de ilk başta bunlara ve Adnan'ın olayına geçeceğiz arkadaşlar. Filiz Adnan'ı biliyorsunuz. Adnan Filiz'i biliyorsunuz aldattı arkadaşlar. Bölümün son sahnesiydi ve bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Öncelikle arkadaşlar dizimizin reytingleri gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezonda da devam etmesi bekleniliyor arkadaşlar. Filiz ve Adnan konusuna gelirsek, peki arkadaşlar Adnan Filiz'i kimle aldattı? Burada kimin olduğu gösterilmedi açıkçası. Demek ki oluyor ki burada bizi bir ters köşe yaşanacak. Bizlerin aklına ilk önce Hande geldi. Tabii ki de Hande olmayabilir arkadaşlar veya Hande değilse kim diye soruları tabii ki de sizler de soruyorsunuz. Hande değilse arkadaşlar büyük bir ihtimalle de İpek çıkabilir. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki sandık kokusu videomuzda görüşürüz. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.